Tekrar merhaba arkadaşlar. Birinci ünitenin son kısmının kalan bir bölümü var. Orayı da tamamlayacağım bugün. Hava olaylarının özellikleri. Hava olaylarının neler olduğu, hava olaylarında işte kar, dolu, sis, hangisi yeryüzüne yakın, hangisi yeryüzüne uzak, rüzgarın oluşumu, alçak basınç, yüksek basınç. Bir önceki videoda bunlardan bahsetmiştim. Şimdi genel olarak hava olaylarının özelliklerine bakalım. Dar bir bölgede görülür. Yani hava olayları geniş bölgeleri etkilemez. İşte İzmir'de, Menderes'te, daha küçük bölgelerde gözlemlenir. Kısa sürelidir. İşte bu kısa süreden kastı saatlik, günlük, haftalık da olabilir. Yalnız buna dikkat edin. Hatta bazen sorunun köküne göre aylık bile olabilir. Ama böyle yıllık ya da işte genelleme ifadeler içermemesi gerekiyor. Çünkü çabuk değişir. Hava olayları değişkendir arkadaşlar. Kolaylıkla değişebilir. Günlük olayların incelenmesidir. Genellikle de günlüktür hava olayları ama tabii dediğim gibi saatlik de olur, haftalık olabilir. Bunlar sorunun köküne göre incelenmesi gerekiyor. Meteoroloji biliminin inceleme alanıdır. Hava olaylarını inceleyen bilim dalı meteorolojidir. Uzmanlarına ise meteorolog adı verilir. Log bilim adamı demektir bakın zaten. Hani mesela iklimde söyleyeceğiz, klimatolog diyeceğiz. Yani log geldiği zaman sonuna bilim adamı olduğunu anlamanız gerekiyor. Loji ise bilim demektir. Dolayısıyla meteoroloji dediği bilim, meteorolog dediği ise bilim adamını ifade ediyor. Hava durumundan bahsedilirken güneşli, yağmurlu, bulutlu, rüzgarlı gibi ifadeler kullanılır. Yalnız burada çok dikkat edin lütfen. Hani yağmurlu illaki hava olayıdır demek değil. Yani bunlar size küçük ipuçları sağlayabilir ama bu illaki de hani hava olayıdır diye kesin bir yargıya varmadan önce sorunun diğer verilerini de mutlaka incelemeniz gerekiyor. Hava olayları yeryüzü şekillerinin oluşumunda etkilidir. Rüzgarların, kumulların oluşması, peri bacaları mesela, vadilerin oluşumunda var. Bunlar sorularda yine çıkabiliyor. O yüzden özellikle tekrar vurguluyorum. Kumulların, peri bacalarının ya da vadilerin oluşumunda hava olaylarının etkisi vardır. Çünkü hava olayları yeryüzünü etkiler. Gelelim iklim. İklim. Geniş bölgelerde, iklim geniş alanlarda etkilidir ve uzun sürelidir. Yani işte 30 yıl, 35 yıl, 40 yıl gibi ya da 25 yıl gibi bir süreden bahsetmek gerekiyor iklimden eğer bahsediyorsak. Yapılan gözlemler sonucunda elde edilen sıcaklık, nem, rüzgar, yağış şekli gibi hava olaylarının ortalamasına biz iklim diyoruz. Şimdi bir kere şunu da vurgulamak istiyorum. İklimde elimizde kesin veriler var. İşte 30 yılda Ocak ayının ilk haftasında İzmir şehrindeki tüm sıcaklık verileri elimizde var. Bunları alt alta yazıp topluyoruz. Bunların aritmetik ortalamasını alıyoruz. Yani iklim kesin verilere dayanıyor. Ama hava olaylarında elimizde böyle bir veri yok. Biz sadece gözlemlere dayanarak Kesin yargılara varmadan yorumlar yapıyoruz. Nitekim biliyoruz ki hava olayları kesin değildir ama iklimle ilgili veriler kesindir. Bu ikisini birbirinden ayırmak için kullanılabilir. İklim biliminde klimatoloji deniyor. Bu bilim uzmanlarına ise klimatolog ya da iklim bilimci adı veriliyor. İklimde geniş alan, uzun süreli gözlem ve hava olaylarının ortalaması gibi tabirler varmış. Bu tabirler geçiyorsa geniş alan, uzun süreli gözlem, hava olayının ortalaması, kesin veriler, bakın bu da önemli. İklimde kesin bir yargı durumu vardır. Kesin veriler vardır ama hava olaylarında kesin veri yok ve kesin bir yargıya da varmamız mümkün değildir. İklimde yağışlı, kurak, soğuk, sıcak gibi tabirler kullanılır ama soğuk, sıcak hava olayı içinde kullanılabilir. Hani bir daha söylüyorum, bu kelimelere kilitlenip kalmayın. Ancak bu bir genellemedir. Soruda mutlaka diğer verileri de değerlendirmeniz gerekiyor. Hava olaylarının aksine iklimde değişiklik azdır. Evet, değişiklik olur. Bakın iklim değişmez diye bir şey söylemiyoruz. İklim de değişiyor. Hava olayı da değişiyor. Ama hava olayının değişkenliği çok kısa sürelerde ve çok daha kolayken iklimin değişkenliği çok daha uzun sürelerde ve daha zordur. Uzun süre ve kolay olmayan bir değişim süreci geçiriyor. Şimdi iklim değişiklikleriyle ilgili son kısmımız kaldı. Bir bölgenin iklimi özellikle insanların faaliyetleri sonucu zamanla değişebilmektedir. İklimin bu şekilde özelliklerini değiştirmesine iklim değişikliği denir. Atmosferin kirletilmesi, ki iklim değişikliğinin temel faktörlerinden bir tanesi, artan insan nüfusu sonucu, artan fabrikaların atık maddelerin sonucu, teknolojik araçların artması sonucu, ormanların doğal yaşam alanlarının tahrip edilmesi sonucu hava kirlenmektedir. Sera gazları neydi bu sera gazları hatırlayalım. Kükürt dioksit SO2, azot dioksit NO2, karbondioksit CO2 artmaktadır. Bunlara biz sera gazı diyoruz. Bu sera gazları arttığı zaman atmosfer kirleniyor ve zamanla iklimde değişimlere sebep olabiliyor. Örneğin bunun sonucunda neler oluşuyor? Buzullar eriyebiliyor. Günümüzde şu anda bir problem bu. Akarsular, göller kurumaya başlıyor. Kuraklık oluşmaya başlıyor. Bazı bölgelerde aşırı yağışlar, sel felaketleri gözlenebiliyor. Yani iklimler dengesini şaşıyor. Kışları donan göl sayısı azalıyor. Bu belki avantaj gibi gözükebilir ama değildir. O bölgenin ekosisteminin bozulmasına sebep olur. Rekor derecede sıcaklık artışları oluyor. Dikkat ederseniz son yıllarda da biz yaşıyoruz bunu. Özellikle yaz mevsimlerinde işte son 10 yılın en sıcak günü gibi ifadeler geçiyor. Dünyanın sıcaklık ortalamaları da artmaktadır.
Tüm bu ve bunun gibi etkenler sonucunda dünya çapında iklim değişiklikleri yaşanmakta ve tüm canlılar bedelini ödemektedir. Buradaki en temel faktör de yine maalesef insanoğludur arkadaşlar. Evet, bu şekilde üniteyi bitirmiş olduk. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Herkese iyi günler.